New York'ta tarihi bir hafta yaşanıyor. Trump'ın konvoyu Macron'un konvoyunun önünü kesti. Macron çıkardığı telefonu Trump'ı aradı. Fransa, Monaco, Belçika, Lüksemburg Filistin devletini resmen tanıdıklarını açıkladı. Bazı liderler kürsüde konuşurken mikrofon kesintileriyle karşı karşıya kaldı. Mollaların New York'ta alışveriş yapmasına izin vermeyeceğiz diyor. Bazıları çok geç olduğunu söyleyebilir. Bazıları da çok erken olduğunu söyleyebilir. Ama kesin olan bir şey var. Daha fazla bekleyemeyiz. Efendim herkese selamlar, sevgiler. All Street Journal'ın yeni yayınıyla birlikteyiz. Yine hızlıca bir dünya turu yapacağız. Yabancı basında ne var? Öne çıkanlara bakacağız. New York'ta tarihi bir hafta yaşanıyor. İsrail'in topyekün Gazze'yi işgal planları sırasında Birleşmiş Milletler'in 80. Genel Kurulu'nda dünya liderleri bir araya geldi. İlginç bir ilk gün yaşandı. İki devletli çözüm temalı konferansta Fransa, Monaco, Belçika, Lüksemburg, Malta ve Andorra Filistin devletini resmen tanıdıklarını açıkladı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ise bu sonucu memnuniyetle karşılıyor. İki devletli çözüm uygulanmadan Orta Doğu'da barış olmaz ifadesini kullandı. Filistin devleti bir ödül değil bir haktır şeklinde konuşuyor Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri. Fransa Cumhurbaşkanı Macron da kararı alkışlar arasında duyurdu. Bazıları çok geç olduğunu söyleyebilir. Bazıları da çok erken olduğunu söyleyebilir. Ama kesin olan bir şey var. Daha fazla bekleyemeyiz dedi Macron. Öne çıkan ilk notlar böyle. Şimdi onun dışında dün tabii liderler geliyor gidiyor, kürsüde konuşmalar falan yapılıyor. Bazı liderler kürsüde konuşurken mikrofon kesintileriyle karşı karşıya kaldı. Dünya basınında bu kesintiler sabotaj mı yoksa aksaklık mı sorusunu öne çıkarıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kanada Başbakanı Carney ve Endonezya Devlet Başkanı Subianto'nun konuşmaları sırasında yaşandı bu kesintiler. Mesela Endonezya lideri Subianto Gazze'ye barış gücü gönderme planlarını açıklarken mikrofonu aniden sustu. Erdoğan, İsrail'in Gazze'de soykırımını kınadığı esnada ses sistemi çalışmadı. Tercümanın Cumhurbaşkanını duyamıyorum sesi gitti dediği duyuldu. Mikrofon yeniden açıldı ama salonda bir kargaşa yaşandı. Bu kesintinin konuşma süresini geçtiği için yaşandığı ifade ediliyor. En dramatik kesinti ise Kanada Başbakanı Carney'nin Filistin devletini resmen tanıdıklarını duyururken yaşandı. Bu bağlamda Kanada Filistin devletini tanıyor deyince delegelerden alkış aldı. Ardından bir delege mikrofon olmasa bile net bir şekilde duyuldu ifadesini kullandı. Bunun üzerinde yeni alkışlar filan. Birleşmiş Milletler personeli daha sonra aksaklıkların genel kurul salonundaki ekipman arızalarından kaynaklandığını belirtti. Kasıtlı bir müdahaleye dair herhangi bir belirti olmadığını vurguladı. Peki başka ne not var güne dair? İspanya Başbakanı Sanchez, Filistin'in Birleşmiş Milletler'de tam üyeliğe kabul edilmesi çağrısında bulundu. Bu dedi mümkün olan en kısa sürede gerçekleşmesi gerekiyor dedi. Amerika tabii bu Filistin kararlarına çok sert karşı çıkıyor. Beyaz Saray Filistin'i tanımanın Hamas'a bir ödül olarak görüleceğini söylüyor. Trump bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hitap edecek, böyle bir plan var. Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Ürdün, Türkiye, Endonezya ve Pakistan liderleriyle bir araya gelecek. Amerikalı Axios'a göre Trump bu gruba Gazze şeridi için bir barış anlaşması ve savaş sonrası düzen önerisi sunacakmış. Ayrıca bir diğer not birazcık ilginç. Amerika'nın İran rejimine azami baskı uygulama politikası kapsamında Tahran'dan gelen delegelere hareket kısıtlaması getirdiği bildiriliyor. New York'a gelen İranlı delegelerin lüks alışveriş yapmasına izin verilmeyecekmiş. Dışişleri Bakanlığı sözcüsü diyor ki İran halkı yoksullukla, elektrik ve su sıkıntısıyla boğuşurken mollaların New York'ta alışveriş yapmasına izin vermeyeceğiz diyor. Son notta böyle olsun. Gelişmeleri takip edeceğiz. Fransa Cumhurbaşkanı Macron Birleşmiş Milletler kürsüsünde Fransa'nın Filistin'i tanıma kararını duyurduktan sonra New York sokaklarında mahsur kaldı. Fransız Büyükelçiliğine gitmek üzere yola çıkmıştı. Trump'ın konvoyu Macron'un konvoyunun önünü kesti. Fransız konvoyu sıkışınca Macron makam aracından indi. Görevli polislerle böyle diyaloğa girdi. Polis dedi ki üzgünüm, yol kapalı, yol veremeyeceğiz, geçemeyeceksiniz, geçişiniz mümkün değil dedi Macron'a. Sonra Macron çıkardığı telefonu Trump'ı aradı. Bil bakalım şu an ne yapıyorum? Sokakta bekliyorum çünkü her yer senin yüzünden kapalı gibi bir ifade kullandı şakayla karışık. Bir süre konuştular ama yolu açtırmayı başaramadı Macron. Sonra telefon kulağında yürüyerek yaya olarak devam etti yoluna. Çevresini saran insanlarla falan fotoğraf çektirdi. Trump bu olayı bilerek mi tertipledi yoksa istemeden mi oldu? Orası muamma. Bu tarihi günde tarihe geçen bir olay daha yaşandı. Anı daha sığdırdı Macron diyebiliriz. Diyelim Birleşmiş Milletler gündemi bu şekildeydi. Biraz Amerika, Avrupa, Asya falan diye devam edelim. Şimdi Trump birincisi bu Antifa'yı yerli terör örgütü olarak işte niteleyen başkanlık kararnamesini imzaladı. Bu birincisi. İkincisi böyle enteresan bir gelişme gene. Hamile kadınlara bu Tylenol denilen ilaçtan uzak durmalarını tavsiye etti Trump. Biraz garip bir tavsiye. Şimdi dedi ki hamile kadınların Tylenol kullanımıyla otizm arasında, otizmin yükselişi arasında bir bağlantı kuruyor Trump burada. Küba'da Tylenol yok çünkü Tylenol'e verecek paraları yok ve neredeyse hiç otizmleri de yok şeklinde bir ifade kullandı Trump. Biraz Amerikan kamuoyunda bu ifadelere tepki var bugün Amerika'da. Bloomberg'e bakalım. Şimdi Bloomberg'de böyle bir haber vardı. Trump Ocak ayında göreve geldiğinden beri Birleşmiş Milletler'e bu üyelik aidatlarını ödemiyormuş. Neredeyse durdurdu deniliyor. 2024 yılına ait de ödenmemiş faturalar var, borçlar var. Şimdi 2025'te vadesi dolacak 820 milyon doları aşan bütçe katkıları ödemesi gerekiyor. Önceki yıllardan da ödenmemiş işte barış koruma fonları dahil edildiğinde toplamda Amerika'nın 3 milyar dolardan fazla borcu görünüyor şu an Birleşmiş Milletler'e. Bloomberg de bunu haberleştirmiş. Amerikalı New York Post'ta bir anket yayınlandı bugün.
Anketi de Yale Üniversitesi'nde işte Buckley Enstitüsü var. Onunla beraber yapmışlar. Amerikalı 4 yıllık işte üniversitelerde okuyan öğrenciler arasında sosyalizme ilgi artıyor deniliyor. Nasıl artıyormuş? Diyorlar ki işte ankete katılanların %46'sı sosyalizmin kapitalizmden daha iyi bir model olduğunu düşünüyormuş. En nihayetinde hangi ekonomik sistem içinde yaşamak istersin diye sorulduğunda %36'ya kadar yükselmiş sosyalizmin oranı. %40 kapitalizm daha iyidir diyor. Burada yaşayalım. %36'da sosyalizm, hiç görüş emin olmayanlar da %24'te kalmış. Bunu da söylemiş olalım. Avrupa'ya geçmeden de Amerika'dan kısa kısa haberler vereyim. Disney, bu Jimmy Kimmel vardı ya, Charlie Kirk hakkında işte ifadeleri nedeniyle ABC'deki gece talk show'u iptal edilmişti. Bir haftadır eylemler yapıyor. Talk show'cular bir dayanışma gösteriyor Amerika'da. Şimdi yeniden salı günü yayına dönecekmiş. Yani bugünden itibaren yayınlara dönüyor. 6 gün, 7 gün falan sürdü diyebiliriz. Onun haricinde Scott Bessent, Amerikan Hazine Bakanı, bu Arjantin'deki parlamento seçimleri öncesinde Javier Milei'ye güvenlerini göstermek için yardım duyurusunda bulundu. Masada diyor işte doğrudan döviz alımları veya bir Amerikan fonunun dolar cinsinden Arjantin devlet tahvili satın alması falan gibi seçenekler masada bulunuyor diyor. Onun dışında biliyorsunuz Venezuela ile Amerika arasında ciddi gerginlik vardı. İki kez orada Venezuela açıklarında tekne batırmıştı Amerikan Hava Kuvvetleri. Maduro'nun işte başına ödül koydular 50 milyon dolar gibi filan. Şimdi Maduro'nun YouTube hesabı silinmiş, kaldırmışlar. Birincisi o. İkincisi dün vardı, vermeyi unuttuk. Maduro Beyaz Saray'a bir mektup yazıyor. Diyor ki yani aklı selimle bir diyalog sürecine girelim ama Beyaz Saray hiç oralı olmuyor şu anda. Bir yanıt verdiler. Maduro rejimi hiç meşru bir rejim değildir deyip diyalog teklifini reddediyor Beyaz Saray. Peki Avrupa'ya bakalım şimdi. Avrupa'da biraz tansiyon var. Ekseriyetle de bu Rus İHA'sı olduğu söylenen dronların hava ihlalleri sebebiyle tansiyon hiç düşmüyor. Şimdi bir yenisi Kopenhag ve Oslo havalimanlarında dronlar görülmüş. Kimliği belirlenemeyen dronlar. Bu da 80'den fazla uçuşun aksamasına sebep oluyor. Bir 4 saat kadar kargaşa sürüyor Kopenhag ve Oslo havalimanlarında. Yetkililer dronların Rusya ile bağlantısını araştırıyor. Onun dışında hem Danimarka hem Norveç yetkilileri işbirliği yapıyorlarmış. İlk haber bu. Onun dışında gene benzer bir dertten muzdarip Polonya tarafında yeni bir açıklama var. Bu sefer Polonya Dışişleri Bakanı Sikorski acil toplantıya çağırmışlardı biliyorsunuz. Hem Estonya çağırmıştı hem Polonya çağırmıştı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni. Şimdi Dışişleri Bakanı dedi ki eğer bir Rus uçağı, Rus drone'u, Rus İHA'sı, herhangi bir Rus hava aracı hava sahamızı ihlal ederse bunu anında düşüreceğiz dedi. Sizi uyarıyoruz. Başka bir füze veya uçak hava sahamıza izinsiz girerse ister kasıtlı ister yanlışlıkla vuracağız diyor. Enkazı da NATO topraklarına düşerse lütfen gelip burada sızlanmayın şeklinde bir ifade var. Bunu söylemiş olalım. Onun dışında Putin'den biraz olumlu bir haber var. O da şu: Amerika ile bu nükleer silahlara ilişkin bir START anlaşması vardı. Şimdi buna bir yıl daha uzatmaya hazır olduğunu söylüyor Putin. Bu teklife Beyaz Saray'dan bir yanıt var. Sözcü Leavitt dedi ki Putin önerisi oldukça iyi dedi ama Başkan Trump teklifi bizzat ele alacak şeklinde bir cevap verdi. Onun haricinde Avrupa Birliği ile Endonezya hattında önemli bir gelişme oldu. 9 yıldır süren müzakerelerin ardından Avrupa Birliği ile Endonezya serbest ticaret anlaşmasına imza attı. Buna göre Avrupa mallarının neredeyse sıfır gümrük uygulanacak. Bu yolla diyorlar Avrupa Birliği kritik ham maddelerin tedarikinde önemli bir kazanım elde etti. Güvenliğini sağlayacak. Rusya'ya da bağımlılığı azaltacak deniliyor. Bu öne çıkan haberlerden biriydi. Şimdi Fransa'da biliyorsunuz son günlerde son kaç? 10 günde iki büyük grev günü ilan edildi. Sokaklar karışmıştı biliyorsunuz. Bu kemer sıkma politikaları sebebiyle. Şimdi Fransız ekonomistler de ülkenin işte bütçe sorunlarını aşmak için yüksek gelirli kişilere vergi uygulanmasını öneriyor ki sokakların talebi de buydu. Tabii bazı Fransız ekonomistler söylüyor bunu. LVMH'in sahibi Bernard Arnault biliyorsunuz dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi. Bu öneriye karşı çıkıyor. Bu planın da ekonomiyi tehlikeye atacağını ifade ediyor. En zengin Fransız servet vergisi fikrine karşı çıkıyor demişler. Sunday Times'ta konuşmuş Bernard Arnault da. O da diyor ki bu tür bir işte zenginlere yönelik vergiyi savunan ekonomistleri ülkenin ekonomisini mahvedecek solcu aktivistler olarak niteliyor. Aynı Trump gibi. Bunların öncüsü de ekonomist Zucman, Gabriel Zucman denilen adam. Yakın zamanda dedi ki 100 milyon avronun üzerinde gelir oranları olanlara %2 vergi uygulayalım demişti. Bernard Arnault da ona karşı çıkıyor şimdi. Her şeyden önce sol görüşlü bir aktivist diyor bu adam. Sözde akademik uzmanlığını ideolojisine hizmet etmek için kullanıyor şeklinde bir ifadesi var. Bugün Handelsblatt'ta görmüştük biz de. Asya'ya bakalım ne var diye. Japonya'da en önemli gündem bu iktidar koalisyonundaki LDP'deki başkanlık seçimi, başkanlık yarışı. Orada 4 tane aday var. 4'ü hakkında da böyle kısa kısa bilgiler vereceğim ama bugün değil. Bugün Birleşmiş Milletler biraz zaman aldı çünkü. Yarın ona bakarız. Onun dışında biliyorsunuz bu Japonya'da Expo fuarı vardı Osaka'da. 2030'da Suudi Arabistan'da yapılacak. Japonya'daki yetkililer de elde ettikleri bilgi birikimini Suudi yetkililerle paylaşmayı kabul ettiği şeklinde bir haber vardı. Onun dışında Singapur bandıralı bir konteyner gemisi yanmıştı bundan 4 sene önce. 11 gün aralıksız yanmıştı. Büyük olay olmuştu. Hatırlayanlar vardır. Şimdi mahkeme çevre kirliliğinin en kötü örneklerinden birine yol açtığı gerekçesiyle 1 milyar dolarlık tazminata mahkum etti burada şirkete. Şirketse tazminatı ödemeyi reddediyor. CEO'sunun bir açıklaması var. Bu tür bir tazminatın küresel nakliye üzerinde geniş kapsamlı etkileri olur diyor. Tehlikeli bir emsal oluşturacağı için de bunu ödemeyi reddediyoruz ifadesini kullanıyor. Bunu vermiş olalım. Birleşmiş Milletler gündeminde arada kaynamasın. Bugün Gazze Sağlık Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Bölgede zaten az sayıda hastane var. İsrail tarafı da hastanelerin acilen boşaltılmasını istiyor. Bu yönde bir baskı yapıyor. Abluka var işte, yollar zaten kapalı. Şimdi Sağlık Bakanlığı Gazze'de birkaç gün içinde hayati hizmetler durma noktasına gelebilir. Ciddi yakıt sıkıntısı çekiyoruz diyorlar. Yakın zamanda faaliyetlerini durdurabileceklerini, durdurmak zorunda kalacaklarını ifade ediyorlar. Son derece ciddi bir aşamadayız Şeklinde bir ifade var. Bu yakıt krizine de stoklara müdahale edilmesi için de tüm ilgili taraflara acil müdahale çağrısını yineliyoruz şeklinde bir beyanda bulunuyorlar. Peki günün fotoğraflarına devam edelim şimdi. Evet, dün vermiştik bu İtalya'da Milano'daki Gazze protestoları devam ediyor. 60 polis yaralandı, Amerikan bayrakları yakıldı, bayağı sokaklar karıştı yani. İtalya'nın çok da alışık olmadığı tarzda şiddet gösterileri var. Hükümet kanadının söylediğine göre İtalya İsrail ilişkilerini derhal kessin diyorlar. İtalya Başbakanı Meloni ise eylemcilere çok tepkili. Dayanışmayla hiçbir ilgisi olmayan Gazze halkının hayatını en ufak bir şekilde değiştirmeyecek şiddet ve yıkım ifadelerini kullanıyor İtalya Başbakanı. Evet, Ballon d'Or ödülleri verildi. Açıkçası Barcelonalı Yamal, Lamine Yamal'la Paris Saint-Germain'li Dembele yarışıyordu. Dembele'ye vermişler. Yanındaki hanımefendi de Aitana Bonmati. O da İspanyol galiba, değil mi? Evet. O hangi takımda oynuyor? O da Barcelonalı. Peki bir Barcelona'ya verdiler yani, bir Paris Saint-Germain'liye verdiler. Peki futbol tarihinin en prestijli ödülü kabul ediliyor biliyorsunuz. NASA'da yeni seçtiği 10 astronotu kamuoyuna tanıttı. 8000'den fazla başvuru varmış. Yeni astronotların da 6'sı kadın, 4'ü erkek. Bu da ilk defa yaşanıyor deniliyor. Ve yeni astronotlar bir gün işte Mars'a inen ilk Amerikalı astronotlar arasında yer alması bekleniyor bunların da. Bu da garson yarışlarından bir görüntü. Paris'te düzenlenmiş. Garsonların ellerinde işte kahve, kruvasan, bir bardakta su var tepsilerin üstünde, böyle yarışıyorlar. Peki bakalım şirketlerde ne var? Şimdi birincisi bu Heineken bira markası biliyorsunuz. Costa Rica'da 3.2 milyar dolar yatırım yapacakmış. Birincisi bu. İkincisi vardı görseli. Nvidia OpenAI'la bir anlaşmaya gitti. Veri merkezleri inşa etmek için 100 milyar dolarlık bir anlaşma bu. Buna göre Nvidia OpenAI'ya yatırım yapıyor 100 milyar dolarlık. En az 10 gigawatt güç kapasiteli veri merkezleri inşa etmesine yardımcı olacakmış bu meblağ. Hint-İngiliz otomotiv şirketi Jaguar Land Rover. Şimdi Ağustos sonunda bir siber saldırıya uğramışlardı. O zamandan beri otomobil üretemiyor şirket. Zarar milyonlarca doları buldu deniliyor. Sebebini de hala keşfedememişler. Üretim durdurma süresini bir kez daha uzattı şirket. Şimdi 1 Ekim'e kadar bantlar çalışmayacak Jaguar Land Rover'da. Peki bir de Ford'dan devam edelim şimdi. Amerikalı otomotiv devi biliyorsunuz. Ford şu anda eşyalarını topluyor. Yeni merkezine taşınacak. 70 yıllık işte Glass House dedikleri ikonik bina, terk ediyorlar burayı. Çok yakın bir yerde, birkaç kilometre uzakta yeni bir komplekse taşıyorlar. 18 ay içinde de bu eski bina yıkılacakmış. 2026'nın ilk yarısında bütün taşınmayı tamamlamayı planlıyor Ford. Evet, bugün herhalde haberlerin sonuna geldik. Efendim izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bizden haberler böyleydi. Yorum yapan izleyicilerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde bu yayınlar devam ediyor. Yarın yine bu saatlerde bu ekranlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.